Kocaeli Demal'den herkese merhaba. 1000 motor turbo Ford Courier aracı LPG montajındayız. Şu an aracı aldık, montaj aşamasındayız. 1000 turbo araçlar Ford ticari araçlarda da mevcut. Bu araç 3 silindir. Bu araç turbo motorlu bir araç. Prins VSI-3 LPG montajını yapıyoruz. Performans kaybı olmayacak ve %50 yakıt tasarrufu olacak. Bunlar vaat ettiklerimiz. Prins VSI-3 ile birlikte bu araba coşacak arkadaşlar. Prins ailesine Ford giriyor. Selçuk Ustam, nasıl gidiyor?
Gayet güzel.
Ne diyorsun bu arabada için LPG'de?
Birebir %50 tasarrufla performanslı bir şekilde kullanılacak müşterimiz. İyi günlerde kullanılacak.
Müşterilerimiz de memnun zaten.
Memnun zaten.
Geliyor, gayet iyi, gayet başarılı. Kocaeli'de biz bu işi fazlasıyla yapıyoruz. Hassas montajlarımıza devam diyoruz. Hoşça kalın, sizleri de bekleriz.